Destek vereceğiz. Değerli izleyenler, Washington'daki çevreler Demokrat Başkan adayı Joe Biden seçimleri kazanması halinde ABD'nin Suriye politikası hakkında ülkenin kuzeydoğudaki sahada bulunan bazı askeri güçleri koruyacağını öngörüyor. Kaynaklar Biden'ın uluslararası toplumla daha fazla etkileşim halinde olmasını ve bireysel karar almak yerine ortak görüşlere yönelmesini bekliyor. Şarkul Avsat'ın ayrıntılarını paylaştığı röportajda danışman, Joe Biden, Suriye'nin kuzeydoğusundaki askeri varlığını koruyacak çünkü askeri varlık Rusya ve rejiminin hava saldırıları için caydırıcı olduğunu kanıtladı. Aynı zamanda İdlib'de şu anda yaklaşık 3 milyon insanı Suriye ve Rusya saldırılarından koruyan Türkiye'nin operasyonlarını desteklemenin yollarını arayacak. Şu an Türkiye ile aramızdaki anlaşmazlıkları bir kenara bırakırsak, İdlib'de yürüttükleri operasyonların Suriyelilerin hayatlarının korunmasına etkisi olduğunun farkındayız ve bunun için birlikte çalışacağız dedi. ABD-Türkiye ilişkilerinin bozulması ile ilgili yorum yapan danışman, Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yönetimi altındaki demokrasisine ve aynı şekilde NATO müttefiki olarak Rusya'dan S-400 hava savunma sistemi satın almasına ve F-35'lerin Türkiye'ye satılmasını imkansız hale getirilmesine ilişkin endişeleri gideremeyiz. Bununla birlikte Rusya ve Çin gibi NATO'nun zarar görmesini isteyen güçlerin yararına olacak şekilde ABD-Türkiye ilişkilerinin bozulmasına da izin veremeyiz dedi.